Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me, yeah. Can I follow you back to your
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarjlı bir süpürge inceleyeceğiz. Üzerinde araç süpürgesi yazıyor ama evde de kullanabiliyorsunuz tabii ki. Herhangi bir farklılığı yok. Sonuçta çalışma mantığı aynı. İsterseniz şimdi birazcık cihazdan bahsedelim. Cihaz bize akıllı fondan geldi arkadaşlar. Akıllı fonda hatırlayanlarınız vardır. Hatta şurada powerbank duruyor. Şunu da göstereyim. Bunun incelemesi vardı kanalda. Bir tane de şarj cihazı incelemiştik sanırım. Başka inceleme yaptık mı bilmiyorum ama ben çok ürün alıyorum. Hatta şu anda mesela burada kablolar falan takılı. Onları da oradan almıştım. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben onlardan ürünleri parayla satın alıyordum. Yani kendim için alıyordum. Bazı merak edilebilecek ürünleri de inceliyordum. Sonra bunlar bazı videolarımı izlemişler. Dediler ki hani biz de size ürün gönderelim, onları da inceleyin. Ben de dedim ki hani sizin istediğiniz ürünler olmasın, en azından ben seçeyim. Sonuçta çok ürün satıyorsunuz. Hani siz kafanıza göre göndermeyin, ben ürünleri seçeyim. Hem dedim işte merak edilecek ürünleri daha iyi bilirim. Onlar da kabul ettiler. Bu ürünü ben seçtim arkadaşlar. Ben dedim bunu gönderin, ben inceleyeyim. Şöyle bir şey de var. Mesela hani ben bir tane ürün söylemiyorum. 5-6 tane ürün söylüyorum. Ellerinde atıyorum 3 tanesi vardır, 4 tanesi vardır. Hani stok durumuna göre gönderim yapıyorlar. O şekilde böyle incelemeler yapacağız. Bu ilk ürünümüz olacak. Bana gelen ilk ürün değil. Birkaç tane ürün daha geldi. İlk inceleme ürünümüz bu olacak. Bundan sonra bir şarj cihazımız var. 120 wattlık güzel bir şarj cihazı. O nerede? Hatta burada değilmiş. O içeride bırakmışım. Onu inceleyeceğim. Bluetooth kulaklık var Lenovo'nun, onu inceleyeceğim. Sonra bir tane döner stand istedim ben onlardan. Aslında onun incelemesini yapsak mı yapmasak mı böyle bir düşündüm ama yapmayı da istedim. En azından hani normal kullanıcının çok işine yaramaz ama YouTuber'ların işine yarayabilir. Böyle dönen bir şey, yani üzerine şey koyuyorsun, nasıl diyeyim sana, bir ürünü koyuyorsun, böyle dönüyor 360 derece falan. Biraz göstermeye çalışırım size onu. O geldi, onun incelemesini falan yapacağım. Hepsinden bahsedeceğiz ufak tefek. Biz şimdi isterseniz bu süpürgeden başlayalım. Sonra diğer ürünleri diğer videolarda değerlendiririz. Şimdi kutumuzu açalım. Kutu içeriğine bir bakalım. Ben bunu tabii ki kullandım. Öyle dümenden inceleme yapmıyoruz. Yani kullanmadığım ürüne iyi demiyorum tabii ki. Bunu biraz temizlemeye çalıştım ama tozlu da gelebilir arkadaşlar. Onu idare edin. Şu boru arkadaşlar, bundan bahsedeceğim. Bu önemli. Bayağı bir işe yarıyor bu. Zaten aşağı yukarı zaten tasarım falan hep aynı. Evde kullandığınız böyle el süpürgeleriyle falan çok bir farkı yok. Ama bazı ufak tefek şeylerden de bahsetmek lazım. Süpürgenin kendisi burada arkadaşlar. Ben yine detayları göstereceğim. Bakın içinde yine pislikler falan kalmış. Ben bunu tabii ki arabada falan da kullandım. Bayağı böyle çöpünü temizlemeye çalıştım ama var biraz bir şeyler. Şurada açma kapama tuşu var arkadaşlar. Dediğim gibi ben detaylarda yine göstereceğim. Onun üstünde de bir tane tuş var. Bu tuşa bastığınız zaman şu ön hazne açılıyor. Hem buradan filtreyi temizliyorsunuz hem de içindeki çöpleri boşaltıyorsunuz. Bu filtre önemli çünkü bu filtre olmasa direkt olarak motorun içine gider pislikler.
Onu orada takılı bırakmanız gerekiyor. Yani onu söküp kullananlar var daha iyi çeksin diye. O zaman şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu motorun buradan çöpler girer. Şuradan da hava tahliyeleri var. Oradan da elinize gelir. Hatta motoru da bozarsınız. Onu da söylemiş olalım. Diğer cihazlarda da aynı durum geçerli. Sadece bunun için değil. Şunu da takalım, görmeden takıyorum. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Şurada da şarj soketi var. Buradan da şarj ediyorsunuz. Bunu şöyle bir kenara alayım. Zaten bahsedeceğiz yine tekrar. Şöyle fırçalı bir tarağı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası oval, bakın şurası oval. Bunun ağzı da oval. Bunu mesela direkt olarak buraya takabiliyorsunuz. Birazdan o uzun borudan bahsederken de bu ovalliğin neden önemli olduğundan biraz bahsedeceğim sizlere. Şimdi biz bunu da kenara koyalım. Fırçamız da bu şekilde. Şöyle bir tane aparatımız var. Bunun bir tane de eşi var. Şöyle takmışım ben zaten. Şunu da çıkartayım. Bir tane de şöyle ince uçu var. Böyle aralara falan sokmak için. Şimdi ben size şunlardan bahsedeyim. Hani bu boruyu söylemiştik ya, dikkat ederseniz bu borunun çapı, yani çapı dediğim yani yuvarlak bir boru bu. Çapını şimdi söylemeyeceğim çünkü ölçmedim. Bu buraya direkt olarak girmiyor. O yüzden bu aparatları kullanmanız gerekiyor. Şunu mesela buraya takıyorsunuz. İki tane var. Şu uzun olanı. Buraya takıyorsunuz. Bu boruyu da buraya takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sonra bu tarafa diğerini takıyorsunuz. Yani bunun ağzını yuvarlaktan ovale çevirmiş oluyorsunuz. Sonra da bu şekilde diğer aparatları takıp kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde böyle kullanılıyor. Hatta çalıştırayım. Sesini de görmüş oldunuz. Çekim gücü güzel arkadaşlar. Şarjı da güzel gidiyor. Biraz bahsedeyim onlardan. Şu boruyu kenara koyayım. Şarj kablosundan da bahsedeceğim tabii ki, onu da kenara alayım. Süpürgenin teknik verilerine baktığınız zaman 120 wattlık bir güçten söz ediyorlar. Ama burada şöyle düşünmek lazım. Sonuçta bunu hani hayal etmek kolay olmayacaktır. Hani 120 watt ama ne kadar çekiyor diyebilirsiniz. Ben şimdi arabada kullandım. Araba tabii ki eve göre daha pis oluyor. Çünkü ayağınızdan bir şeyler dökülüyor, ne bileyim yediğiniz içtiğiniz dökülüyor falan. Araba daha pis oluyor. Hiçbir problem yaşamadım. Hele o mesela ayağımızın altına koyduğumuz plastik paspas falan var ya. Onlar da gayet güzel temizlik sağlıyor. Alt tarafa girdiğimiz zaman orası kumaş biraz daha, tam olarak malzemesini bilmiyorum. Orada da fırçayla falan yaptığınız zaman çok güzel temizlik sağlıyor. Hani gerçekçi konuşmak gerekirse ben bu ürünü istedim ama iyi mi çıkar kötü mü çıkar pek bilemiyordum. Bazen ürünlerde şöyle bir şey oluyor, yani böyle samimi konuşalım biraz. Hani ürün geliyor, biz ürünün incelemesini yapıyoruz, iyi diyoruz falan filan ama sonra diyoruz ki ya bu benim kullanımıma yetecek bir cihaz değil diyoruz. Hani öyle şeyler olabiliyor ama ben bu ürünü kullanırken ya dedim ben bu ürünü kullanırım. Normalde de hani arabamda bırakayım, arabada kullanırım. Sonuçta evde zaten bir sürü süpürge var. Bende bir de iRobot'un robot süpürgesi falan da var. Bayağı bir cihaz varken bir daha bunu evde tutmam, arabaya koyarım diye düşündüm. Şimdi orada bir de şöyle bir sorun aklıma geldi. Ya dedim ben bunu arabaya koyacağım ama zırt pırt da arabayı temizlemiyorum sonuçta. Atıyorum 2 hafta sonra, 2,5 hafta, ne bileyim belki bir ay sonra temizleyeceğim.
Bunun dedim şarjı ne kadar dayanır? Yani kendi kendine pil biter mi dedim. 2 hafta falan böyle arabanın bagajında durdu. Baktım herhangi bir şey yok. Yani çalışmasına devam ediyor. Tabii ki hani belki %10, %20 kaybetmiştir ama o kadar da ölçüm yapmıyorsunuz. Peki ne kadar çalışıyor? 20 dakika kadar çalışıyor arkadaşlar. Hani 20 dakika kadar diyorum. Neden? Çünkü 20 dakika aralıksız temizlik yapmadım. Sonuçta benim arabayı temizlemem 10-15 dakika maksimum, bu sürede bitti. Ondan sonra da kapatıp bagaja koydum ya da şarja taktım vesaire, o şekilde bıraktım. Şimdi dediğim gibi 20 dakika civarında kullanabiliyorsunuz. Eğer 5 volt 1 amperlik bir şarj cihazıyla şarj etmek isterseniz de yaklaşık 3-4 saatte şarj edebiliyorsunuz. Şarj etmek için de yanında şöyle bir kablo geliyor. Bu kablonun da şu uç tarafı biraz daha kalın. Göreceksiniz detaylarda da. Burada da led var arkadaşlar. Hatta şöyle de göstereyim ben size. Bunu böyle taktığınız zaman bu led yanıyor. Kırmızı olarak yandığı zaman şarj oluyor. İşte yeşil yandığı zaman da şarj tamamlanmış oluyor. Hatta şöyle takabilirim bile size. Hemen canlı canlı böyle takımı da yapalım. Gördüğünüz gibi şu anda da kırmızı yanıyor. Şunu çekelim. Gördüğünüz gibi yeşile döndü. Bu şekilde şarjı yapabiliyorsunuz. Şarja takılıyken de çalışıyor ama şimdi 1 metrelik bir kablosu var arkadaşlar. Bu ne bileyim hani çakmakla bir adaptör taktınız, onunla şarja taktınız bunu. O şekilde kullanmak isterseniz kısa gelecek. Kablosuz olmasının avantajı bu tabii ki. Yani kabloya ihtiyaç duymadan her yere ulaşabilirsiniz. Ben şarja takılı bir şekilde kullanmayı çok cazip görmüyorum. Yani böyle powerbank'e takacağım, onunla gezdireceğim falan. Niye kendinizi eziyet edeceksiniz? Böyle çalışıyor mu? Çalışıyor. Yani şarja da taksanız çalışıyor. Powerbank'e de taksanız çalışıyor ama ne bileyim eziyet yani, bunu takın şarja, 20 dakikada arabanızı kolaylıkla süpürürsünüz. Herhangi bir problem de olmaz. Belki boyutlarını merak ediyor olabilirsiniz. Boyutları şöyle baktığınız zaman 32 cm arkadaşlar. Şöyle yüksekliğine baktığınız zaman da 6 santimetrelik bir yüksekliği var. Çok büyük bir boyutu yok. Zaten bu kutuya da tüm şeyleriyle, aksesuarlarıyla sığıyor. Bunu böyle aksesuarlarıyla birlikte bagaja kolaylıkla koyabilirsiniz. İçinde yerleşik olarak da 2200 mAh'lik bir pil bulunuyor arkadaşlar. Bunu değiştiremiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, ağırlık olarak da ağır bir cihaz değil. Yaklaşık 700 gram bir ağırlığı var. Kolaylıkla her yerde kullanabiliyorsunuz. Şu uzatma hortumu da güzel olmuş. Bazı yerlere girmiyor. Bu fırça için çok anlamlı olmuyor ama şu şeyi göstereyim size. Mesela şu ince uçlu için çok anlamlı oluyor. Sonuçta böyle koltuğun araları, o demirlerin falan araları var. Oralara şunu soktuğunuz zaman güzel oluyor. Bazen de uzanamadığınız bir yer oluyor. Böyle direkt olarak uzatıyorsunuz. O bakımdan hoş olmuş. Şimdi belki dikkat edenleriniz olmuştur. Kutusunun üzerinde hem ıslak hem kuru olarak yazıyor. Ben ıslak da denedim ama öyle çok ne bileyim hani halı yıkama makinesi gibi de düşünmemek lazım. Ne olur bir yere su dökülmüştür. İşte bazı şeyler ne bileyim kağıt parçalar olur, ot çöptür. Böyle şeyler ıslanmıştır. Onları süpürürken hiçbir problem olmuyor. Bir de şöyle bir uyarı var. Ben kullanım kılavuzunda şimdi hatırlamıyorum onu da. Bakmak lazım. Kullanım kılavuzunda da yazıyor olabilir. Ben bir yerde okumuştum onu. Hazneyi çabuk boşaltın diyor. Yani ıslak bir temizleme yaptığınız zaman hazneyi çabuk boşaltın diyor. Çünkü oradaki filtre ıslanmasın, motora su gitmesin filan diye. O şekilde kullanırsanız bir problem yaşamazsınız ama söylediğim gibi direkt olarak da suyu içine çekmeyin. Evet arkadaşlar, süpürge ile ilgili bayağı bir şeyden bahsettik. Çok ince teknik detaylar var. Onları da yazılı olarak koyarım. Onu meraklılar oradan okuyabilirler. Şimdi gelelim fiyata. 190 TL şu anda fiyatı var arkadaşlar. 19.26 dolar artı KDV. Şimdi bu dolar fiyatını neden söylüyorum? Çünkü dolar kuruna göre fiyatı değişiyor. Yani sitede direkt olarak güncelleniyor bunlar.
200 TL'ye de çıkabilir, 180 TL'ye de düşebilir. Yani bu fiyata göre oynamalar olabilir, aklınızda bulunsun. Başka siteden almak istiyorum derseniz fiyat artacaktır. Çünkü başka sitelerde komisyon falan oluyor. Akıllıphone'un kendi sitesinden almak isterseniz de güven anlamında hiçbir şüpheniz olmasın. Ben sürekli alışveriş yapıyorum. Garantiye falan yolladığım zaman da 2 gün içinde değişimdir, tamirdir, ne olursa yapıyorlar. Ben de genelde değişim oldu. Sürekli değişimi yaptılar. Hiçbir problem yaşamadım. Bir kere mesela kutu yırtık gelmişti. Onu gönderdim. Direkt yenisi geldi. Bir kere şarj cihazım bozuldu. Gönderdim. 2 gün sonra direkt yenisi geldi. Hatta 350 liralık bir şarj cihazıydı. Kendi satın aldığım bir cihaz. Yani o zamanlar benim YouTuber falan filan olduğumu da bilmeyerek yaptılar bu değişimi. O yüzden ben memnun kalmıştım. Bazı videolarda da söylemiştim zaten. Hani ürünlerini inceliyorum diye de söylemiyorum. Neyse, oradan alırsanız kargo bedava şeklinde 190 TL'ye alabiliyorsunuz. Başka sitelerde biraz daha pahalıya gelir. Şimdi sonuç olarak ürüne gelecek olursak ıslak veya kuru olarak kullanabiliyorsunuz ama ben ıslak kısmına çok fazla girmenizi önermem. Yani basit böyle ıslaklıklarda, yani nemli şeylerde tabii ki kullanabilirsiniz ama halı yıkama gibi de tabii ki düşünmeyin. Kuru anlamında da hiçbir sıkıntı olmadan ister arabada ister evde, yani pislik açısından da çok şey yapmanıza gerek yok. Yani sakınmanıza gerek yok. Benim arabanın içinde şantiye pisliği bile var. Onları süpürdüm. Hiçbir problem olmadı. Şunu unutmayın arkadaşlar. Arada bir şu içindeki filtreyi de değiştirmeniz gerek. Yani değiştirmenizden kastım temizlemeniz gerek. Şimdi değiştirme deyince yenisini almak gibi anlaşılabilir. Şöyle göstereyim ben size. Biraz da pistir yani bembeyaz değil şu an çünkü ben kullandım. Gördüğünüz gibi kararmış bir vaziyette. Çünkü diyorum ya bir süredir kullandım ben bunu. Arabayı falan temizlediğim zaman haliyle çok pislendi. Bunu fırçayla temizliyorsunuz. O zaman çekim gücü de artıyor. Çünkü pislendiği zaman ne oluyor? Delikler tıkanıyor. Çekim gücü düşüyor. Burayı güzelce temizlersiniz arada bir. Hatta yıkamanızda da ben bir problem görmüyorum. Zaten ıslaha da uygun diyor ya. Yıkamanızda da bir problem yok. Bunu temizlediğiniz sürece hiçbir problem olmaz. Zaten hazneyi illaki boşaltacaksınız. İçi dolacaktır. Bu şekilde basit bir temizliği de var. Onlara dikkat ederseniz bir problem yaşamazsınız. Zaten birçok kişi evlerinde bu tarz cihazları kullanıyordur. O yüzden çok yabancı değillerdir ama hani aklında soru işareti kalanlar için bunu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Açık söylemek gerekirse ben üründen memnun kaldım. Söylediğim gibi ben siteden zaten ürünleri kendim istiyorum. Yani şu şu ürünleri istiyorum diyorum. Onlar da gönderiyorlar. İstediğime de hiç pişman olmadım. Arabada kullanmaya da devam edeceğim. Dediğim gibi benim evde çok süpürge var. Bir bakayım 1, 2, 3. Sanırım 4 tane süpürge var. Yani şimdi bir de buna gerek yok. Evin içinde gerek duymadığım için ben arabada bırakacağım. Orada kullanacağım. Arabada zaten böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Hani açık söylemek gerekirse biraz da ihtiyacım olduğu için istedim. Ama beni pişman etmedi. Sanırım daha fazla da anlatacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz yerindeyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.